Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena tevekkelna aleyke fe la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Değerli müminler, İslam her türlü şiddete karşı. Değerli müminler, Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Celle Celaluhu la ekraha fi'd-din, dinde zorlama yok. Şiddeti bir yana bırakalım, zorlama yok diyor. Hazreti Resulullah Aleyhissalatu vesselam diyor, el müslimu ahul müslim, Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yuzlimuhu, ona zulmetmez. Değerli müminler, biz en büyük yanlışa şöyle düşüyoruz ki insanlara bakıyoruz, Müslümanlara bakıyoruz. Hazreti Resulullah diyor, terektu fikum thakaleyn. Size kendimden sonra aranızda iki kıymetli şey bıraktım. Ma en temessektum bihima, onlara sarıldığınız müddetçe len tadillu ba'di, benden sonra yolunuzu şaşırmazsınız. Maalesef işin sırrı biz İslam'dan uzaklaşmışız. Biz Kur'an ve sünnetten uzaklaştığımız için, Hazreti Resulullah'tan uzaklaştığımız için, Hazreti Mevlana'nın dediği gibi günümüzün Müslümanların durumunu en güzel şekilde anlatan, inandığımız gibi yaşamazsak yaşadığımıza inanırız. İşte en büyük hatamız bu. İnandığımız gibi yaşamaya çalışmıyoruz. Kendimizi Kur'an ve sünnet aynasına tutmuyoruz. Değil şiddet. Hazreti Resulullah diyor, la tagdab. Kendisine bir vasiyette bulunmak isteyen bir sahabesine Hazreti Enes, Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu rivayet ediyor. Diyor la tagdab. Üç kere tekrarlıyor. La tagdab, la tagdab. Sinir, sinirlenme. Aman. Değerli müminler, biz İslam hayatına, İslam tarihine baktığımız zaman Allah Teala, Allah Teala'nın kelamına baktığımız zaman, Hazreti Resulullah'ın siretine baktığımız zaman şiddetin şesini bulamayız. Ama biz günümüz Müslümanları olarak İslam'dan uzaklaştığımız için, Hazreti Resulullah'ın sünnetinden, Kur'an'dan uzaklaştığımız için yolumuzu şaşırmışız. Şiddetin her türlüsü İslam aleminde görüyoruz. Neden? Çünkü bakıyoruz Subhanallah, Hazreti Resulullah'a bakıyoruz. Hazreti Resulullah savaşa hazırlıkta Müslümanların saflarını denetle, denetlemesini yaptığı zaman bakıyor ki bir, bir sahabenin karnı biraz öne çıkmış. Elinde ufak değnek olan Resulullah şöyle ufakça dokunuyor ve geri çekil deyince o sahabe diyor ya Resulallah vellezî ba'atheke bil hak, seni, seni hakla gönderen Allah'a yemin olun beni, beni incittin. Beni incittin. Hazreti Resulullah karnını açıyor ve gel benden, benden hakkını al. Sen de o ufak değneği ona uzatıp sen de karnıma vur diye rahmet, rahmet elçisi olan Hazreti Resulullah Müslümanlara İslam ahlakını ortaya çıkarmada böyle öncü oluyor. Ve sah- değerli sahabi Hazreti Resulullah'ın karnına yapışıyor ve öpüyor. Bakıyoruz değerli müminler, Hazreti Ömer zamanında Kıptili, Müslüman olmayan bir kadın Medine'ye Hazreti, Hazreti Ömer'in karşısına çıkıyor. Ya Emirel Müminin diyor, senin valin olan Amr bin As benim evimi yıktırdı ve benim beni perişan etti. Hazreti Ömer Amr bin As'a mektup gönderiyor, durumu izah etmek istiyor. Amr bin As diyor ya, ya Emirel Müminin diyor, mescidin tam bitişiğindeydi. Müslümanlar da mescitte sıkıntı yaşıyorlardı. Mescidi büyütmemiz gerekiyordu. Ona parasını verelim dedi, kabul etmedi. İki kat verelim dedik, kabul etmedi. Üç kat, beş kat verelim, kabul etmedi. Biz de o parasını Beytülmal'a koyduk ve mecburen evini yıktık, mescidi büyüttük. Hazreti Ömer ne yapıyor? Dikkatimizi çekiyor mu? Ehdimil mescid. Mescidi yık diyor. Adaleti yıkma. Başkasına eziyette, şiddette bulunma diyor. Ve evini yap diyor. Ve ona bu kadar zarar vermişsin, para da iyi üstüne ver diyor.
İşte bir atasözümüz var ya, diyor yanlış Bağdat'tan döner. Hayır efendim, yanlış hesap, yanlış Medine-i Münevvere'den döner. Hazreti Ömer'in adaleti, o ni, nereden getirmişti bu adaleti? Hazreti Resulullah'tan almıştı. Hazreti Resulullah sahabesini, Müslümanları öyle bir terbiyeyle te- terbiye etmişti ki, değil başkasına, Müslümana şiddette bulunmak, eziyet, eziyet vermek, zulüm yapmak, kafire de, gayrimüslüme de zulmü kabul edilmiyor İslam'da. Bir öz eleştiride de bulunmak zorundayız. Genellikle Müslümanlar, insanlar bize bakıyorlar. Müslümanlara bakıyorlar. Hayır, aslında bu da bir yanlıştır. Biz Müslümanlar da bu hataya düşüyoruz. Hocalara, hacılara, sofulara bakıyoruz. Ha bu hacı, bu seyda böyle yaptı diyoruz. Hayır, Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'de bize o dersi vermemiş. Biz onu da unutmuşuz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اِسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Rehber edinmeniz gereken, kendinizi ona benzetmeniz gereken tek kişi var. O da Hazreti Resulullah'tır aleyhissalatu vesselam. Bu Hazreti Resulullah'ın terbiyesiyle, bu İslam ahlakıyla ahlaklanan sahabe de böyle yaşıyordu. Ebu Zerr-i Gafari radıyallahu anhu bir gün Bilal-i Habeş'e Yebne Sevda, ey siyah kadının oğlu diye çağırınca Bilal Hazretleri Hazreti Resulullah'ın yanına geliyor, ya Resulullah diyor. Ebu Zer bana böyle dedi, İbn-i Sevda dedi, siyah kadının oğlu dedi. Hazreti Resulullah Ebu Zer'i çağırdı ve ona şu ki şunu söyledi dedi. İnneke mru'un fike cahiliye. Sen öyle bir, sende cahiliye hasletleri olan bir insansın. Bir adamsın dedi. Ama Ebu Zer ne yaptı? Gitti Bilal-i Habeş'i aradı. Buldu en sonunda ve mübarek yüzünü yerine, yere koydu ve sen o siyah ayağınla yüzüme basmadıkça beni affettiğini görmeyince bu başımı yerden kaldırmam diye hangi tarihte, hangi insanlıkta, hangi toplumda böyle ulvi derecede büyük Harikalar denecek şekilde değil eziyet etmek, bir özür dilemen. İslam, İslam'ın dışında hangi insanlar arasında gerçekleşmiştir? Hayır, gerçekleşmemiştir. Değerli müminler, Allah, Allah diyor: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Hazreti Resulullah şiddetin her şey, her türlüsüne karşıydı. Rahmet elçisiydi, rahmet peygamberiydi ve bize de bunu öğütlüyor. Bu ayeti kerime ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin ayeti kerimesi Hazreti Resulullah'a hitaben söylüyor Allah Celle Celaluhu, ama bugün Hazreti Resulullah yok. Bu ayet bize diyor. Biz Müslümanlar da rahmet rahmet elçileri olmalıyız. Zaten bizim Allah'ın bizi dünyaya göndermemizin sebebi, sebebi dünyada bulunmamızın sebebi nedir? Allah'ın halifesi olarak yeryüzündeyiz. Yeryüzünü tamir etmek, yeryüzünde refahı, adaleti, barışı sağlamak için, yeryüzünde mutluluğu yaymak için biz günümüz Müslümanları şuna çabalıyoruz. En büyük çabamız şudur: parayı nasıl çoğaltacağız? Parayı çoğaltmanın yollarını arıyoruz. Halbuki mutluluk parada değil. Çocuklarımıza mutlu olmanın yollarını göstermeliyiz. Kendimiz İslam'da mutlu olmanın yollarını aramalıyız. Mutluluk İslam'dadır. İslam'ın dışında biz İslam'dan uzaklaştığımız için bu durumdayız. Ha diyeceksiniz ki bugünün yaşadığımız ortamın sorumlusu kim? Başta biziz. Hazreti Resulullah diyor, bir öz eleştiride de bulunmak zorundayız. Hazreti Resulullah diyor, Sınfani izâ salaha salahal umme kulleh. İki çeşit insan vardır. Islah olurlarsa tüm insanlık ıslah olur. Kimlerdir ya Resulallah? El ulema vel umara. Alimler ve amirler. Özümüze dön- dönmek zorundayız. Allah'ın kitabına dönmek zorundayız. İslam'da şiddet yok. Şiddetin her türlüsü İslam'da yok. Hayır, şiddet değil. Zulüm değil. Hazreti Resulullah yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın diyor. Şiddetin bulunduğu bir ortamda kolaylık var mı?
Zorluk var. İşte her şeyimizle özümüze dönmek zorundayız. Hazreti Resulullah'ın yoluna dönmek zorundayız. Hazreti Resulullah'ın şu sözünü unutmayalım. İzâ da'atke kudretuke alâ zulmin nâs. Senin insanlara zulmetme kudretin varsa fetezekker kudretallahi aleyk. Allah'ın Allah'ın kudretini hatırla. Ve Allah'tan korkmalıyız. Allah ne diyor? وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Allah katında Allah'tan korkanlar için Allah kıyamet gününde Allah'ın karşısına dikilecek zamanı düşünüp o, o, o dikilmekten, Allah'ın karşısına dikilmekten korkanlar için cennetan, iki cennet var. Değerli müminler, İslam'dan uzaklaştığımız için Hazreti Resulullah'ın bir hadisi var. Diyor, aleykum bi sünneti ve sünnetul hulefâ'ir raşidin. Benim yoluma sarılın. Raşidin halifelerin yollarına, yol, yollarına sımsıkı sarılın. Addu aleyha bin nevaciz. Dişlerinizle kenetlenin o yola. Hiç ayrılmama. Hiç ayrılmamak. Hiç ayrılmayacasına. Bırakmama. Değerli dostlar, İslam'da bir sıkıntı yok. İşin özü bizde, biz Müslümanlarda İslam'dan, Hazreti Resulullah'tan, Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşmamızın neticesi sıkıntıları yaşıyoruz. Bu sıkıntılardan kurtulmak için tekrar Allah'ın ipine sarılalım, Allah'ın yoluna dönelim, hep birlikte olalım. Hazreti Resul Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Hep birlikte Allah'ın ipine sarılın. Kuntum hayra ummeh. Siz ümmetlerin en hayırlısısınız. Hepiniz birlikte ümmetsiniz. Onu, bu şuura ulaşma dileğiyle hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyor. Allah hepinizden razı olsun diyor. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Rabbim tüm sıkıntılarımızı gidermemize yardımcı olmasını diliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.